Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's
Harman, kardonumu patlar. Run run, kaçı gelip beni
Allah'ından bul. Oh, oh. Allah'ından.
Ben seni sevdim inan. Kendim
Utanmıyor gözlerimin içine bakarken. Ciğerim kafamın hataların bedeli. Bizim olayımız bu, herkes bizden. Sizin olayınız çok çok. Senin ağzın ne söylüyor? Kafamı yineler duydum. Senin ağzın
Yolarım saçlarımı öyle bir an. Eğer benden gidecek ol.
Ölmeyeyim, özlediğimi bilmesinler öldüğüm.
Yollarda yollar bana, yollar sana yollar koş.
Bir cahilliktir sonu yok bu yok yeter. Bir de yüreğine inan, yüreğine inan.
Geliyorlar peşimdeler. Hayır yakalanamam bu sefer. Ayaklarım
Ne var ne yok, yaşam ne boş. Ya dur ya koş, inan hep gözler üzeri.
Bitiyor bir gün daha, gidiyor ömürden.
Beni sevme kalırsan onsuz. Yaralı yaralarına beni.
Fellik fellik Nuriye, deli fellik fellik Nuriye, fellik fellik. Sevmedim ışığı, sonunda her yer karanlık. Karanlık. Kimseden korkma.
Hiç fare labirenti bilir avucunun içi gibi biliminin içi gibi içeriği başucumdaki melekler ve peşin
Aksiyondayım bu gece inat. Başımı derde sokarım kafa külot. Deli de bir dakika dedi ruhum, seni mi çekeceğiz her dakika. Ben de yoluma giderim. Ezdirmem kendimi ama gezdirmem.
Bana neler neler yaptığını yaptığını gör. Bana neler.
Dur daha yeni başladık. Seviyoruz aslında savaşmayı. Şş, geldik bir yavaşlayın.
Yağınca yağmurlar ıslanmalılar. Gökkuşaklı.
Koştum firar ettim, kan bürüdü gözümü. Güldüğüme aldanmaz o. Duyuluyor zaferin sesi. Gözü gökyüzü yaza döner, sol yanıma yaza. Yine
Evet arkadaşlar, ben şu an e, bu üç yarasayı kesinlikle şey yapmayı düşünüyorum. Bunu bana arkadaşlarım bedava verdi. E, onun kim adını unuttum. Neyse sonra söylerim size. E, bana üç yarasayı bedava arkadaşım verdi. Onları şu an full ground yapmaya çalışıyorum. E, sizinle de yapabilirim istiyorsanız.
Burada on bir gün kaldı gitmesi. Fakat bende dört tane ama üç tane şundan var. Yani diyelim birini kaybettim, hala iki tane kaldı. Birini kaybettim, hala bir tane kaldı. Onu da kaybedersem artık gitti. Bu hala şey olmadı, çocuk olmadı. Newborn hala şu. Sinir oldum. Arkadaşlar bu arada bugün Boncuk'la videolar gelecek. Dım dım çıktım dım. Dım çıktım. Neyse. Durun. Durun durun durun. Dürümcü baba.
Ne kara senin olsun yarınlar.
Kopyala yapıştır, gel kopyala tak yakıştır. Kopyala yapıştır, kontalar ortama alıştı.
Ne kadermiş sanki sen yazıyorsun. Sıkıl Uykusuz geceleri. Ya git ya kal ya kar bu aşk ya bırak ya sar beni aylara sar.
Aa, Berk Coşkun'du.
Darma duman eder her gün başka bir dert.
Aa.
Ben bu yüzden hiç kimseden gidemem.
yirmi dokuz Ekim. İki gün önceydi ama olsun.
Sen duysan artık bağır.